Hoş geldiniz tekrar. Bugün mandalinalı yer elması yapacağız. Bunu portakallı da yapabilirsiniz, sade de yapabilirsiniz. Ben mandalinalı daha çok tercih ediyorum. Dükkanda daha çok mandalinalı yapıyoruz. Benim açımdan daha güzel. Şimdi yer elmasının ayıklanması. Genelde kabuğunu soyuyorlar. Ben kabuğunu soymadan yapıyorum. Gördüğünüz benekleri, toprakla temas etmiş olduğu kökleri diyelim. Bunları temizleyip geri kalan şeyleri bırakıyorum. Bunları da böyle bölüyoruz. Önden imzamızı attık. Bolca zeytinyağı. Bunlar yarım ay. Bu aşamada havuçlarımızı atalım. Bunlar da olsun. Azıcık mandalina. Yer elmalarımızı atıyoruz. Tuzumuzu veriyoruz. Kalan mandalina suyumuz. Altını kapatıp kaynamaya bırakacağız. Yer elması pişti. Altını kapatıyoruz. Bakalım. Buna dereotu yakışıyor. Üzerine biraz gezdirelim. Güzel. Yani dükkanda yaptığımda da genelde beğeniliyordu. Hakkını vermişim yer elmasının. Afiyet olsun.